Fethullah Efendi'ye gelince şundan bir ay evvel beni göklere çıkardı. Biz tohum ekmişiz, o netice biçmiş. Bu onun eski hüviyetine uyuyor. Yeni hüviyetine asla uymuyor. Hristiyanı, Yahudi, putperesti cennete dolduran bir Fethullah'ın sözüne benzemiyor. Bunun için bir ecnebi gazete bana geldi. Türkçesi çıkıyor, şimdi hatırıma gelmedi. Ne diyorsun dedi. Dedim ki bu Fethullah ben iki hüviyet tanıdım. Birinci hüviyet benimle aynı. Bütün din karşıtı güçlere karşı İslam müdafaa eden, ben Eskişehir'de hapis yatarken o da yüz altmış üçten İzmir'de yatıyordu. Bir de baktım ki gavuru, Hristiyanı, Musevi'yi, putperesti cennette dolduruyor. Daha başka garabetleri var da program bitti, anlatım. Ben bu hüviyete cephe aldım. Ve onunla ilgili işte gelmeyen kitaplardan biri de o Gurbet içinde Gurbet kitabımda yazdım. Adamlarını bana gönderdi. Fethullah Efendi en sevdiği adam, sen aleyhine yazıyorsun. Ya işte neye yanlış yazdım söyleyin falan. Yo, hepsi doğru ama işte mekteplerini ayakta tutmak için. Dedim ki Papa'ya da şu mektubu mektebi ayakta tutmak için mi yazmış ki? Diyor ki senin hizmetlerinin bir parçası olmak istiyorum. Aa, bu yanlış tercüme edilmiş. Ulan sizin gazetenizden aldım, ne yanlışı? Doğrusunu getirecekler bana, güya bir sene oldu. Şimdi bu hüviyeti beklerim dedim o gazeteye. Eğer bu istikamette hareketleri tevali ederse aslına döndü derim. Yok, gene bu bozuk hüviyetin sesi çıkarsa ondan, ben siyaset yapıyor, bizi yumuşatmaya çalışıyor. Öyle ya, gavurla diyaloğu samimi, bizimle diyaloğu siyaseten demek ki. Bizi yumuşatmaya çalışıyor diyeceğim, bekleyeceğim dedim. Şimdi ilk tezahür bu oldu. Bu bir Müslüman sözü değildir. Nasrettin Hoca'nın evine hırsız girmiş. Kadıya şikayet etmiş. Hoca kapın kapalı mıydı? Hoca ayık değil miydin? Hoca şöyle yapmadı mı? Hoca demiş ki hakim bey, kadı efendi, tamam ben hep kusurluyum da şu hırsızın bir kabahati yok mu?
Peki. Bununla bitirelim mi?
Yani o gemiler izin alsaydı dediği zaman o izin verilmeyeceğini o bilmiyor mu?
Peki.
İzin vermeye meyli olan adam derdi ki seni arayayım, silahın yoksa veririm. Bunu Fethullah bilmeyecek bir adam mı? Hayır, kalbi gavurdan yana.
Peki tamam. Teşekkürler.
Velet dalin amin.
Peki.
Bunu söyleyen adamın kalbi gavurdan yana. Müslüman hissiyatından olan, Müslümanın kusuru olsa bile görmez. Meziyetini görür.
Peki Kadir Bey, çok teşekkürler.
Aynı rıza an külle aybin keliletün kema enne ayne suhtu tübdül mesabiye.
Bununla kapatalım.
Bir şeye ondan razı olarak bakan, Kusur görmez. Kusur görmek kastıyla bakan da meziyet görmez. O adamlar şehit oldular. Mazluma yardıma giderken can verdiler. Sen onlara bir tebrik, evli bir adam, evli bir kadınla zina yapıyor, bu ortaya çıktı diye geçmiş olsun telefonu yapıyorsun. Şu ölenlerin bir tanesinin ailesine, sen hocasın. Bir tanesine başın sağ olsun, Allah rahmet etsin diye telefon etmiyorsun. Hırsıza bulamadığın kabahati ev sahibine buluyorsun. Yazıklar olsun.